Merhaba değerli dostlar, hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Xiaomi 9T, yani Mi 9T. Cihazımız Caner Bey gönderdi Çanakkale'den. Şöyle bakalım, cihazımızı şarja taktığımız zaman hiçbir tepki yok. Şarj amper olarak da ampermetrede 0.11 ile 0.17 arasında dalgalı bir amper çekiyor. 11, 13, 17, tekrar 11'e düşüyor. Şöyle bakalım, tekrardan bataryayı çekiyorum. Tekrar takıyorum. Evet, bataryayı tekrar taktım. Tekrar şarja takıyorum. Şöyle göründüğü üzere hiçbir şekilde tepki yok cihazda. Yani şarjı da olmuyor olabilir ama şu an dalgalı olduğu için, yani akım dalgalı olduğu için şarjdan ziyade işlemci arızası var cihazda. Zaten Qualcomm SM7150 işlemci kullanıyor cihaz. 7150'lerde kroniktir işlemci sorunu oluyor. Şöyle hemen anakartı yerinden çıkarayım. Ben tabi videoya başlamadan önce söktüm. Kameraları falan ayırdım. Şöyle tekrar dışarı aldığımda cihazın daha önce bir servise gittiğini Çanakkale'de ama bir işlem yapılmadığını söylemişlerdi telefonda. Şöyle baktığımızda üstteki bakırın biraz yırtılmış şekilde, altında biraz böyle kafesin üstü kesilmiş. Alt tarafta oralara biraz bakmışlar. Üst tarafta işlemcinin olduğu kısımda bir işlem gözükmüyor. Şöyle hemen kalan bakır bandı şöyle yerinden alacağım. Bakır bandı yerinden aldım. Sonrasında üstündeki beyaz soğutucu pedi de alıyorum. Evet, işlemcimiz burada meydana çıktı. Üstünde de flux kalıntıları var. Havada tutmuş olabilirler. Tam incelemedim. Beraber bakacağız şimdi. Şöyle hemen mikroskoba da, evet, mikroskop kaydını da şöyle başlatıyorum.
Evet, mikroskop kaydını da başlattım. Şöyle bakalım. İşlemcinin etrafı flux dolu. Evet, muhtemelen flux geçip hava gitmişler diye tahmin ediyorum şu an. Şöyle bakalım. Evet, silikonlar duruyor. Sadece üstte yüzeysel olarak bir flux tutulmuş. Hemen şu kısımda işlemcinin yanına gelen, şöyle bakalım. Şu kısımdaki kafası da şuradan şöyle keselim. Bize engel olmasın. Hızlı bir şekilde buraya alıyorum. Evet. Şöyle işlemciyi rahat bir şekilde işlem yapabileceğimiz kıvama getirdik. Şimdi hemen ben bir eldiven giyeceğim. Siz de yani bu tür işlemlerde çok fazla kimyasala maruz kaldığımız için eldiven kullanın arkadaşlar, tavsiyemdir. Kendiniz yapacaksanız, yapmak için izliyorsanız. Evet, eldivenleri taktık. Şimdi yandan bir makinemizi de açalım. Yandan bir silikon temizliği yapacağız. Sonrasında işlemcimizi kaldıracağız. Temizleyeceğiz, kalıplayacağız, yerine takacağız. Bakalım sonuç alabilecek miyiz? Şimdi işlemcinin etrafındaki silikonları hızlı bir şekilde temizleyelim. Evet, yandaki silikonları aldık. Şimdi işlemciyi yerinden alacağız. Evet, işlemciyi yerinden kaldırdık. Şimdi şöyle anakartın üzerinde bir temizlik yapalım. Lehimleri bir temizleyelim.
Evet dostlar, şimdi yanlardaki silikonları alacağız. Sonra ayaklarımıza bir lehim geçeceğiz. Sonrasında tekrar temizleyeceğiz. Sonra entegremizi, işlemcimizi kalıplamayı temizleyip kalıplamaya geçeceğiz. Şöyle yan elemanların yanlarındaki silikonları hızlı bir şekilde tekrar geçiyoruz. Şimdi böyle yanlardaki de temizledik. Şurada bir tane direncimiz oynamış, kapasitör oynamış. Kapasitörü de işlemciyi takarken dikkat edip tekrar yerine oturtacağız. Şöyle hızlı bir şekilde ayaklara lehim geçiyoruz. Evet dostlar, anakart işlemimiz şu an temizliğinde yaptık. Her şeyle tertemiz bir şekilde kenara koyuyoruz. Bir sonraki adımımız şöyle işlemcimizi mengenemize bağlayalım. Evet, şimdi bunun üstündeki silikonu temizleyeceğiz. Lehimleri temizleyeceğiz. Sonrasında lehimleme, tekrar kalıplama yapacağız. Şöyle üstündeki silikonları temizleyelim. Evet, şimdi Şöyle işlemcimizi aldık. Önce bir temizlik lehimi geçelim. Sonrasında gerçek lehim, temizlik lehimi, pardon, özür diliyorum. Temizlik kalıbı geçelim. Temizlik kalıbından sonra gerçek kalıbımızı yapacağız. Hızlı bir şekilde kalıplamayı da yapıyoruz. Evet. Değerli dostlar, görüyoruz. İşlemcimizin ayakları maşallah nur topu gibi top top pasparlak. Şöyle şunu temizleyelim. Kenara koyalım. Şimdi anakartımızı tekrar alıyoruz. Şöyle bakalım. Evet, görüntümüz de net. Şimdi flux'ı koyduk. İşlemcimizi de yerine koyduk. Şimdi ısı geçerek işlemcimizi yerine takıyoruz ve sonrasında test yapacağız. Evet. Şimdi işlemciyi de yerine koyduk. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz.
Şöyle fanımızı bir açalım. Şöyle ufaktan ufaktan da. Evet. Şöyle mikroskop kaydını durduruyorum. Şimdi anakartı kasaya takacağız. Şöyle bir farın üstünde biraz soğutayım. Evet, öncelikle bataryayı takmadan bir şarja takıyorum. Evet, değerlerimiz var. Şimdi bataryayı takıyoruz. Evet. Minyasımız geldi. Hatta %36 şarjımız var. Hemen tetikleyelim, cihazımızı açalım. Evet, cihazımız açılıyor. Evet değerli dostlar. Şöyle bakalım. Cihazımız açıldı. Evet, şu an sallayacağım. Şöyle bir iki tane deniyorum. Evet, dokunmatikte de herhangi bir problemimiz yok. Sesimiz çıkıyor. Şimdi müşterimizden şifresini alacağız. Kamera Wi-Fi şebeke ses zaten çıkıyor. Kamera Wi-Fi şebeke kontrol yapacağız. Şöyle cihazımı şarja takalım. Evet, hızlı şarj alıyor. Gördüğünüz gibi %36 şarjımız var. Şimdi şöyle bir bakalım. Mi 9T cihazımız Çanakkale'den Caner Bey yolladı dedik. İçinde bir not vardı. Şimdi şöyle bir müşterimiz Şöyle bir not yazmış. Şimdi okuyacağım. Xiaomi Mi 9T cep telefonumuz kendiliğinden kapandı ve bir daha şarj alışverişiyle açılma durumu ortadan kalktı. Çanakkale'de cihazı kontrol ettirdiğimizde bu cihazların genelinde işlemci problemi olduğu ve tamirinin imkansıza yakın olduğu dile getirildi. Sizlerin sosyal medyada YouTube, TikTok yapmış olduğu çalışmaları inceledik, İletişime geçtik. Telefon görüşmemizde tamiratının mümkün olabileceğini konuştuktan sonra cihazı sizlere iletiyoruz. İçindeki verilerin silinmemesi birinci önceliğimiz. Silinmeden olmuyorsa yapacak bir şey yok. Silinebilir. Teşekkürler, iyi çalışmalar demiş Caner Bey. Caner Bey, videosu da cihazınızın var. Verileri de silinmeden kurtardık. Çok şükür. Şöyle baktığımızda Xiaomi, Redmi, Poco bu cihazlarda kronik işlemci sorunları oluyor. Bunun tamiratı ile ilgili diğer videolarımıza da bakabilirsiniz. Birçok modelin videosu var. Videosunu çektik. Zaman buldukça model model videoları çekip sizlere sunuyoruz. Bizden bu akşamlık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere. Esen kalın.